Senna.
Hayır.
Senna fena bir Senna.
Hayır. Ananı satayım. Hadi be. Olsun güzeldi.
O kadar kurtarmaya çalıştık ya.
Kasedin.
Ne oluyor Ceset?
Lan. Vursana.
Kim konser veriyor?
İşte bu.
Bunu Turgut çalıyor değil mi?
Evet.
Tüh ya, fail'in üzerine gelmedi.
Olsun Kaan abi. Ben taşıyacağım bu maçı sana.
Tamam, ben inanıyorum zaten bu maçı kazanacağımıza.
Ama neye inanmıyorsun? İnanmadık kesinlikle bir şeyler var.
Her takıma bir çilekeş lazım. Şu an çilekeş ben. Jax.
<laughs>
Q yok ki, E max'ledik amına koyayım. Bak. Aha. Oyalıyorum, oyalıyorum, oyalıyorum. Yok artık.
Ya nesin sen ya?
Abi sikerim.
Benim Urgot kesmiyor ya milleti. Abi W fullemedin ki abi W. W.
How did that not hit? That Q2?
Çektin onu, çektin Nautilus. Oğlum bu müzik ne böyle kıvırttırıyor resmen. Doğan neymişsin ya? Ben olsam ben de buna doğru girerim. Yani iyi çekti. Donitas.
Dontias.
Dontias.
Ben de TR'den tanıştım ya. Bilmiyordum.
Não trola, pelo amor de Deus.
Fica parado aí, fica parado aí, fica parado aí.
Vamos assistir, Takeshi, vamos assistir.
Cadê?
Ó, aqui.
Eu vou. Aí, tá ótimo, aí tá ótimo.
Calma aí.
Cadê o baiano? Cadê o baiano pra dar spec aqui, ó? Vamos
Não, eu tô vendo.
Essa merda aí é o chinês?
Vai se fuder, pô.
Ah, moleque.
Deu F4 já, deu F4
Ah, mano, eu não acredito que eu Ah.
F4. Todo mundo.
I'm popping R. Doesn't matter, I got it in 2 seconds. Yeah! <laughs> Like, get the fuck out of here, man. Like, are you fucking kidding? That's good, though. That's good for me.
It happens every game at least once. Christian Donna, thank you for the
Wait, this is huge. Okay, Dragon just fucked that dude up. You okay? You shower? Oh. I just want to make sure. Yo, he's over the wall, you dipshit motherfucker. Eat my ass! Honestly, should Baron.
Red team's turret has been destroyed. Red team's inhibitor has been destroyed. Aced.